15 Aralık'ta Moody's'in kararında olacak. Bunları takip edeceğiz. Şimdi piyasa yansımalarını almak üzere Allbatross Portföy'e gidiyoruz. Genel Müdür Yardımcısı Emre Coşkun bizimle beraber. Emre günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, merhaba Reyhan.
Evet, S&P haberiyle yeni güne başladık ama bir taraftan da ISO ve S&P'nin imalat raporu geldi. PMI verisi burada 47.2'ye gerilemiş gibi duruyor. Önceki 48.4'tü. Ve son bir yılında en belirgin yavaşlaması da kaydedildi. Dün büyüme rakamlarını aldık. Bugün PMI verisi geldi. Ve tabii bütün bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman acaba nasıl yansımaları oluyor bu gelen açıklamaların, verilerin? Gerçekten yoğun bir gündem var diyebiliriz. Neler bizi bekler bugün haftanın son gününde borsa tarafında?
Evet Reyhan, aslında S&P'nin not görünümünü durağandan pozitife çevirmesi güzel zamanda yardımımıza geldi diyebiliriz. Hem büyüme rakamları hem PMI tarafında biraz ekonominin yavaşlamaya doğru adımlar attığı günlerde S&P'nin açıklaması açıkçası endeksi destekledi. Son işlem gününe oldukça iyi bir seviyelerden başladık. Yine bankacılık endeksi aslında buna lokomotif oldu diyebiliriz. Tabii yani senin de söylediğin gibi aslında hani notların arasında Merkez Bankası'nın adımları ve yabancı tarafından bu ekonomi politika yapıcılarının adımlarının olumlu karşılık bulduğundan söz edebiliriz. Bununla birlikte görünümün bir artışından bahsediyoruz. Henüz notta bir artış gerçekleşmediği için yani bir çiçekle bahar gelmez diyebiliriz ama önümüzdeki günlerde diğer derecelendirme kuruluşlarından da benzer adımlar bekleyebiliriz. Yabancı ilgisi bizim için aslında önemli. Borsa seviyesini yukarı taşıyacak en önemli lokomotif yine yabancı ilgisi olacak. Bunu da 24 Kasım haftasındaki verilerden de teyit edebiliyoruz açıkçası. Yani 310 milyon doların üstünde bir hisse ve tahvil portföyünün arttığını görüyoruz ve son bir aylık 4 haftalık baktığımız zaman da kümülatif olarak 700 milyon doların biraz daha üzerinde bir yabancı pozisyonunun arttığından söz edebiliriz. Aynı zamanda hani gelişmelerde Merkez Bankası'nın brüt rezervlerini oldukça iyi bir seviyeye getirdi. Yaklaşık 137 milyar dolarlık brüt rezerv seviyesine çekti bizi. Bu gibi gelişmeler tabii olumlu. Yani CDS tarafına da güzel yansıyor. Aynı zamanda KKM ve DTH tarafından da yatırımcıların bir miktar Türk lirası enstrümanlara döndüğünü söyleyebiliriz. Yani borsa tarafında izlenecek gelişmelerse yani yine bankacılık endeksini takip edeceğiz. Yani böyle bir not görünümü açıklaması olmasaydı biz yine işte 7900'ün altı mı 7800'den pozisyon alır mıyız konuşurken bir anda 8100'ün üstüne atmalıyız, orada kapatmalıyız gibi bir yoruma geldik. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yine de yerli yatırımcı için oldukça cazip bir sabit getirili taraf ve mevduat faizi olduğunu söyleyebiliriz. Ya borsanın alternatifi hala güçlü ve güçlü olmaya devam edecek.
Günlük kapanışa bakacak olursak da aramızdaki saat farkından dolayı hem Avrupa hem Amerika tarafı yeni yeni özellikle Avrupa tarafı güne başladığı için bir miktar yine yukarı yönlü hareket devam edebilir düşüncesindeyiz. Bu şekilde kabaca özetleyebilirim ben.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Emre Coşkun bizler için değerlendirdi, beklentilerini paylaştı. Allbatross Portföy Genel Müdür Yardımcısı. Şimdi ise Sadi Kaymaz'a gidiyoruz. Pekin'e uzanacağız. Asya gündemini alacağız.
Tek platform, tüm dünya.